Üf Mehmet üçlü bir takım üstümüzde.
Hangara gir.
Üf beş yüz beş yüz altmış mesela.
İşte dedi ping atıyor, siz anlamıyorsunuz işte.
Sabit durmuşsun.
Ben, ben kötü.
Adam burada sen bak gören.
Bir dakika Mehmet çekmiyor. İnternetim çekmiyor. dokuz yüz altmış dört mesela. Benim internetim daha kötü. Benim silahım yok. Silah bırakabilir misiniz bir tane? Fazla silahınız var mı arkadaşlar?
Dayı ses var.
Tam ama altı bıraktım aslında.
Ama
Nerede? İşaret at, geliyorum hemen.
Adamlar hangarda. Adamlar hangarda.
Geldi çıktı adam. Bayıldım ben abi. Gelmiş ben.
Marked a location.
Bir kişi daha var. Üf. İnternet çekmiyor ha bizim ondan öyle.
yedi altmış iki ver, yedi altmış iki ver.
Ben dokuz yüz altmış sekiz mesela. Ama yedi altmış iki yok. Ek başıma abi. O
Marked a location.
Gel bana doğru gel, bana doğru gel. Enerjim yok. Bana doğru gel.
Soğana mı? Bana sıçayım abisi.
Gel bana doğru gel.
Ha hiç önemli deme.
Oğlum niye kaldırmıyor lan?
Mehmet çabuk.
Kaldırıyorum Hasan, sen kör müsün?
Otur lan.
Furkan gel, oraya yedi altmış iki de var sen.
Burada.
Hasan gel drop yakın bana o adamı ben drop'a güveniyorum.
Hayır.
Araba var.
Murat yirmi bir çift sıfır.
Pih o. Az önce bayılttım bakalım tekrar bayılttım Mehmet.
Bu loot'u açamıyorum ya.
Lan burada bir tezgah olmuş ha. Tam bize sıkıyorlar. Uf. Lan loot'a nereden çarptık? Damdalar ha.
Ey loot gömülmüş.
Şuradan çıktık.
Yemin ederim. Lazerle body shot attı. Bu loot ne? Bu loot
Marked a location. Marked a location.
Karşında karşında.
Burada. Mehmet gel burada adam. Beni var adam.
Bak öldüm öleceğim ha.
Ha, neredesin? Hemen geliyorum.
Furkan bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Kaldırdın mı Furkan'ı?
Hasan o diğer ateş eden tarafa bak.
Evet onlar şeydeydi.
Bak işte Hasan o tarafa bak. Furkan sakası var mı sende?
He.
At. At at sakası.
Şuna bakıp geliyorum.
Abi daha orada bir bok.
Burada dursan iyi aslında burada. Arkamız tehlikeli burada. Kime sıkıyor o ya?
Kim kim ne ses niye bana gelmiyor?
Evet o içeride. Şu yönde Mehmet.
Marked a location.
Ama içeride biraz daha. Arka tarafta, bu tarafta değil. Mehmet burada tehlikeli, burada durmuyor.
Hadi gidelim.
Arkamız sıkıntılı.
Herkes araba binsin, dur sissin etrafı, etrafı sissin. Dur dur başıma gireme dur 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 dur. Hasan dur dur aç kimse açma onu. Ben kaldım ben.
Böyle arkadaşlar. V S S'le sıkıyor ha. Belli değil nereden sıkıyor.
Tezden bu tarafa gel.
Tepede.
Orada tepedeler, tepedeler.
Ben tap.
Tepedeler Mehmet.
Marked a location. On my way. On my way.
Adam adama.
Adam burada.
Nerede?
Lobide. <laughs> Araba sesi var.
Araç var.
Oğlum altımıza sıçacaksınız da.
Azmaz. Sıçmayın la. Ne altınıza sıçıyorsunuz, yazık günah.
Dur.
Tam o. Dropta kimse yok Mehmet. Mehmet dropta kimse yok ha.
Ha araba geldi.
Geldiler bak, geldi araba. Tamamdır. Sağ
Ha başka bir daha.
Birileri var.
Ha araba geldi.
Gördüm.
Neredeler Mehmet?
Kayada değil. Bu araç da geldi.
Dur dur sıkma sıkma sıkma. Ya abi sıkmayın ha.
Dayı kayada. Dayı kayada.
Bize geliyor.
O son kurşuna bayıldım. Hasan onu bitirin. Biri daha geliyor.
Nerede o?
Drop'un arkasında. Hasan o bayıldı bitir.
Dedi.
O da bayıldı. İşte daha ya. Bayıldığını ben görmedim. Mehmet nerede bilmiyorum.
Hasan şuradaydı ha.
Marked a location.
Hasan buraya Murkun gene gel.
Marked a location. Marked a location.
Bir dakika bu bayıldığına bakın bana nerede? Şurada bir dakika bitireyim onu.
Marked a location.
Adam kaldı mı? Bir tane var değil mi daha?
He, he işaretlediğim
O gizli olur. Ben de yaşaş arkamdan geliyorum.
Ha Hasan şu çat çatılarda.
Araç var, araç var, araç var, Mehmet araç var.
bir tane yedi.
Peki hemen fırsatı nasıl? Hemen çok pis ortada kaldık Mehmet.
Aracı görüyorum. Araç şu evlere gitti.
Marked a location. Marked a location.
Onu tamam. He.
Buradaki tamam mı? Abi çok pis ortada kaldık Mehmet. Bir an önce şuradan çıkmamız lazım.
Ha bu masaya geldi.
Hasan araba var, araba var.
Araç geliyor. Ne durumdasın Mehmet?
Adam eve girdi.
Aldın mı?
Adam eve girdi.
Tamam gördüm.
Ona bak. Tamam sıkma, boş sıkma.
İşte var, nereden sıkıyor?
Bir tane bana etti karşı eve geçiyor. Ne hasar verdim ya bu maç.
Sisleri kim sisledi?
Ben istedim.
Arkada mı? Yok arkada değil.
Bak biri şu evde.
Aşağıda. Aldım onu.
Atarsan
Aşağıdakine.
Marked a location.
Baygın varsa sen bana su çalabilir misin İzmir?
O öldü öldü direkt öldü.
Sen baygın mısın?
He.
Aşağıdakini aldım ha.
Ben ona sıkıyordum zaten.
Başka var mı Mehmet?
Kaskını düşürdüm de.
Ayak sesi var tam yanımızda. Tam yanımızda adam var. Tam çabuk adam geldi.
Şu tarafta geldi.
Marked a location.
Nerede o? İyi aldım ama. İyiyim ama değil mi?
Ya Allah.
İyiyim.
Ha şurada araba var.
Marked a location.
Alandayız abi. Adam buggy ile geliyor. Abi ben sis atmam lazım şu anda.
Hey, hey, hey.
Dur iki kişi arasında. Ayıp be.